Onun şeyi plexi cam sistemler. Yapmışlar bütün tabii ki.
Ahilik yalnızca bir meslek teşkilatı değil, aynı zamanda dürüstlüğün, kardeşliğin, dayanışmanın, helal kazancın ve adaletin simgesidir. Ahilik, geleceği esnafa ve sanatkarlara sadece işini en güzel şekilde yapmayı değil, aynı zamanda güzel ahlaklı, adaletli, yardımsever, alçak gönüllü bir insan olmayı da öğretmiştir.
Ahilik sadece bir esnaf teşkilatı değil, aynı zamanda dürüstlük, dayanışma ve kardeşliğin de timsali olan bir hayat felsefesidir. Dolayısıyla Anadolu'nun kapılarının bize açıldığı günden bugüne kadar aslında bu gelenek üzerine inşa ettiğimiz şehirlerimiz, esnaf teşkilatımız ve bir yaşayış biçimimiz var.
Evet, ya Allah.
Ya Hak.
Yahu.
Ya,
Devam et.
Ya Hak.
Yahu.
Evet.
Var olsunlar. Sizleri de tebrik ediyorum.
Efendim sizi şöyle alayım valim. Evet. Ee, kısa bir bilgi vereyim. Şet annesi diyelim artık. Ahi baba diyoruz. Ahi annesi diyelim. Yürüyüşüne bile dikkat edecek örnek olacak inşallah. Teşekkür ediyoruz. Evet, ahilik beratını da Sayın Valimiz ve Oda Başkanımız, Esnaf Odası Başkanımızın elinden alıyor.